Eleştirdiler haklı olarak. Bazıları ağır oldu. Biz de doğal olarak cevap vermek durumundayız. Kimsenin şahsına da bir hakaretimiz olmadı. Sayın Engin Altay'a ABD yaptırımları konusunda verdikleri destek için çok teşekkür ediyoruz. Biz de hemen bakanlık açıklamamızı yaptık. Sizin dediğiniz gibi elimizin tersiyle de ittik. Dolayısıyla bu milli meseledir. Hepimiz bu dik duruşu, onurlu duruşu göstereceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi diğer milletvekillerimizin de gerçekten görüşleri oldu. Biz oyun kuramayan bir ülke değiliz Sayın Oluç. Oyun da kuruyoruz. Yeri geldiği zaman biraz önce de söyledim, oyunları da bozuyoruz. Lütfen Türk dış politikasını ve Türkiye'yi hafife almayın. Sahada ve masada güçlüyüz. Lütfü abi, benim konuşmam talihsiz bir konuşma değil. Yani bu kadar komisyonda her yerde daha önce de biz mensubumuz diye demiyoruz. Seviyoruz da iki arkadaşımız da. Bazen de çok ağır konuştular. Ama ben de bu cevapları vermek durumundayım. Yani dolayısıyla bu cevap verince talihsiz olmuyor. Lütfen. Şimdi bugün Uygur Türkleriyle ilgili, yani diğer soydaşlarımıza da girmedim ama Çin'den daha Balkanlara kadar tüm soydaşlarımız dedim. Bu arada ben arada çıktım, Çin Dışişleri Bakanı'yla görüştüm ve o konuşmamızda da Uygur Türkleri ile ilgili beklentilerimizi kendisine de ilettim. Ayrıca New York'ta da biliyorsunuz 39 ülkenin imzaladığı deklarasyona katılmadınız diye eleştirenler oldu. Ama biz o deklarasyona katılmadık. Onun karşısında da 45 ülke Çin'i destekledi. Çünkü biz ayrıca Uygurlar bizim soydaşımızdır diyerekten siyasileştirmeden eleştirilerimizi, düşüncelerimizi, beklentilerimizi net bir şekilde kayda geçirdik. Bunu da görmenizi rica ediyoruz. Biz her ortamda Uygur Türklerin haklarını savunacağız. Hep birlikte savunmaya devam edeceğiz. DAEŞ'ten dolayı çektiğiniz acıları biliyoruz. Sizin gibi yaşamadık ama biliyoruz. Bu acılar karşısında da biz DAEŞ'ten kaçan, PKK'dan kaçan Ezidilere, Keldanilere, Ermenilere, tüm Kürtlere, Türkmenlere hepsine kapımızı açtık. Araplara, Sunnilere, Şiilere. Siz gerçekten DAEŞ'ten çok çektiniz. Ama ben şimdi başka bir şey söylüyorum. DAEŞ'i temizledik. Hem Irak'ta temizledik, hem Suriye'de temizledik. Sadece Türkiye 4000 DAEŞ'li teröristi öldürdü. Ama şimdi DAEŞ'ten sonra PKK Ezidilere zulmediyor. Sayın Hoca, ben bunu söylüyorum. Bunu Naira Murat da söylüyor. NATO toplantısında Amerika'da herkese söyledi. Bana da geldi anlattı.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. İstiyor musun? Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan. Sayın Pakdemirli.
Şimdi yine çok sevdiğim bir mensubumuz, hala mensubumuz Ünal Bey de şunu söylemek istiyor. Ünal Bey, televizyonlarda söylediniz. Ermenistan da bize diyor ki işte teröristleri gönderdi, Türkiye onu söyledi. Siz de bunları dile getirdiğiniz için ben sitem ettim. Bunu Fransa kullandı, Batılılar kullandı, bir de Ermenistan bu üslubu kullandı. Ben ondan dolayı sizden beklemediğim için sitem ettim. Demagoji yapmıyorum. Gerçekten detaylarıyla beraber anlaşmada da nedir? Detaylar ev sahibi Azerbaycan'la belirlenecek. Nerede? Merkez nerede olacak? Kaç kişiye ihtiyacı olacak? Üçlü görüşmelerde belli olacak. Ama bizim anlaşmamız gizli değil. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Bakan.
Hepinize çok teşekkür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.